Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Final Arms'ın yapmış olduğu FD12S modeliyle karşınızdayız. Daha önce bu tüfeğe ben bir video çekmiştim. O zaman sadece kabza takmıştım. Harici olarak hiçbir modifiye yoktu. Bütün arkadaşlarımızdan tek bir mesaj geldi bize. Artık modifiye yapılsın lütfen. Bu tüfeğe hemen bir dipçik taktım. Zaten öncesinde kabzamızı takmıştık. Vector Optics'in Mustang modeli dürbünümüzü taktık. Burada bir scope switch'imiz mevcut. Scope switch nedir, ne işe yarar? Dürbünü yaklaştırma ve uzaklaştırma, yani 100 metreyi ortalama bir 40 metreye kadar yaklaştırıyor veya uzaklaştırıyor parça parça. Çalışma sistemi şu şekilde. Şuradaki parçayı aşağı doğru indirdiğimiz zaman buradaki çelik halatlar sayesinde arkadaki mekanizmayı çevirerek bu şekilde yaklaştırma ve uzaklaştırma yapıyor. Daha önce ben Türkiye'de kimseyle görmedim. Büyük ihtimal varsa da bir iki kişi de vardır. Ama şu anlık sadece Mark 80'de bende mevcut ve Final Arms'ta bu tüfeğin de mevcut. Daha sonrasında bu tüfeğe çapraz tutamak taktım. Hem tüfeğe hakimiyet için hem de scope switch'i kullanırken daha rahat hareket ettirmem için. Bütün tüfeklerimde olmazsa olmazım tüfek fenerim. Çünkü herhangi bir şey olduğunda önce gidecek olan şey elektriktir, ışıklardır. Kesinlikle ama kesinlikle tüfeklerinize bir fener bulundurun. Daha sonrasında ise işte hem uzak atışlar için hem görünümü böyle agresif olduğu için ve bu tüfeğe çok yakıştığı için yaylı bipod taktım. Yaylı bipod diğer Atlas'ta anlattığım gibi hem öne hem arkaya gitmiyor. Sadece öne doğru gidiyor. O da şu şekilde katlamak isteme yaptığınız zaman şöyle direkt katlanıyor. Daha sonra ayakları kısaltmak istediğiniz zaman da buradan basıp şu şekilde kısaltıyorsunuz. Bu görünüm de benim çok hoşuma gidiyor. Zaten çantaya falan sokarken halde bu şekilde sokuyorum ama şöyle açıp da işte ister kısa ister uzun olarak da. Daha sonrasında bir şey değinmek istiyorum. Şimdi bu tüfeğin Cerakote boyası mükemmel olmuş. Her şey çok şekilde böyle nizami. Hiçbir şekilde renk farklılığı yok. Direkt ham madde hali buymuş gibi. O yüzden çok güzel, çok beğeniyorum. Ellerine sağlık. Zaten yakında bunun detaylı bir atış videosunu yapacağız. Dediğim gibi bu Mustang dürbünümüz ile uzak mesafe atışı da yapacağız. Çok güzel videolar yakında sizlerle.